Gel. Gel şuradan başlayalım. Hemen gülücükle karşılandık zaten.
Nasıl güzel gülüyorsunuz böyle.
Teşekkür ederim.
Utandık mı?
Biraz.
Şimdi hareketler zor mu kolay mı?
Çok kolay.
Değil mi?
Evet.
Siz ekranlarınızda bizi izleseniz bu hareketleri peki kolaylıkla yapabilir misiniz?
Yaparız yaparız.
Evinizde peki sopaya benzer bir şeyler var mı?
Var, her şey var.
Ne var?
Oklava var, süpürge sapı var, <laughs> hepsi var.
Peki hiç aklınıza gelir miydi biz buraya geleceğiz de size spor yaptıracağız?
Hiç gelmezdi. Size memnun olduk.
Ah ne kadar güzel. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Tavsiye ediyor musunuz herkese bu hareketleri?
Biz de size teşekkür ederiz. Ederiz tabii.
Değil mi?
Sağ olun.
Herkesin yararına.
Hadi bir gülelim son kez. Hemen hazır gülmeye zaten.
Allah ağlatmasın yani.
Evet. Amin.
Amin, amin.
Amin.
Hareketler çok güzeldi. Herkesin yapabileceği bir hareket. Şimdiye kadar köyümüze böyle bir şey gelmemişti ama inşallah bundan sonra devamını bekleriz. Herkes de yaptı. Yaşlısı, genci. Hepsi yaptı güzel hareketleri. Siz memnun oldunuz mu yaptığımız hareketleri beğendiniz mi?
Dur şöyle geçeyim. Amcam minderine de bas.